Evet. Sizi dinliyorum. Önemli bir şey söyleyecektiniz herhalde.
Oo, Levent Bey nereye böyle?
Zehra acelem var. Sonra konuşuruz.
Levent. Bak hatırlatırım. Söz verdiğin telefonu hala almadın bana. Verdiği sözleri tutmayan bir insana göre fazla ters davranıyorsun ona göre.
Zehra acelem var. Gitmem lazım. Tamam sonra konuşuruz. Ne telefonmuş ya?
Şunun havasına bak ya bir de.
Ha Zehra, ben de sana gelecektim şimdi.
Neden? Ne oldu?
Levent'in birkaç saatlik bir işi varmış. Zehra'ya söyle o idare eder gerekirse dedi. Bir de bunu verdi. Al.
İyi, tamam. Sağ ol Gülay. Adama bak. Hem verdiği sözleri yerine getirmiyor hem de uşağıymışım gibi davranıyor. Ben...
Konuşabilirsiniz, benim zamanım var.
Çok pardon. Alo, ne var?
Zehra nihayet açtın ya. Neredesin sen? Kimseye bir şey söylemedin değil mi?
Tam şu an söylemek üzereyim. Bitti artık oyun. Arama beni hala. Kapat hadi.
Dur dur kapatma. Aldım istediğin telefonu. Hadi gel.
Aldın mı? Nasıl inanayım sana bu saatten sonra?
Kızım aldım diyorum işte, bunun yalanı mı olur? Gel kendi gözlerinle gör. Hadi gel telefonunu al, anlaşmayı bozma. Sırlarımızı da saklamaya devam et.
Kapatıyorum hadi ben. <laughs> Hay Allah, beklemediğim anda geldi arama. Kusura bakmayın.
Estağfurullah canım. Siz önemli bir şey söylüyordunuz.
He. Evet ben bu yakınlarda oturuyorum da bir süredir akşam yemeklerini de sizden sipariş ediyoruz. İnanın ben hayatımda bu kadar lezzetli yemekleri evde bile yapmadım bugüne kadar. Teşekkür etmek istemiştim size.
Ben teşekkür ederim. Yani memnun olmanızı sevindim. Ama siz böyle gergin gelince ben bir şey var sandım. Kusura bakmayın yani sizin müşteri olduğunuzu anlayamadım ben.
Ben pek alışkın değilim de böyle. Ondan herhalde. Gerdiysem sizi kusura bakmayın.
Estağfurullah. Olur öyle şey.
Hakan kiminle konuşuyor ya? Ben bu kızı nereden tanıyorum?
Çok teşekkür ederiz. Ne mutlu bize.
Bu kadınla ben hastanede Levent'le ilgili konuşmadım mı ya? Siz neden bu kadar şaşırdınız? Ben anlamadım. Yani Doktor Levent Çeviker'le görüşmem mi garip? Yoksa başka bir şey mi var?
Yok, garip değil tabii ama Levent Bey...
Levent Bey'le mi görüşmek istiyordunuz hanımefendi?
Evet.
Mükemmel bir doktor Levent Bey. Siz de onun hastasıysanız çok şanslısınız. Benim annem artık doğru dürüst yürüyemezken onu ayağa kaldırdı biliyor musunuz?
Öyle mi? Çok sevindim.
Teşekkürler. O kadar çok hasta Levent Bey sayesinde iyileşip ayağa kalktı ki. Tahmin bile edemezsiniz. Çok geçmiş olsun bu arada. Siz ne için gelmiştiniz?
Ben teşekkür ederim. Ben hasta değilim. Hasta yakınıyım.
Siz Levent Bey'le ne için görüşecektiniz? Ne olarak bildirelim?
Ha, yok. Yani ben tekrar gelirim. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Merhaba. Biz sanırım daha önce karşılaştık hastanede. Doktor Levent'le ilgili konuşmuştuk.
Aa, <laughs> evet, doğru. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bu çevrede oturuyordum da teşekkür etmek için gelmiştim. Yemeklerin lezzetinden dolayı.
Nasıl denk geldi? Büyük tesadüf.
Dünya küçük işte, değil mi? Karşılaşacağımız varmış demek ki. Kısmet. Ben artık gideyim. Mutlaka sipariş vermeye devam edeceğiz. İyi günler, kolay gelsin size.
Sağ olun. Teşekkürler. Dünya ne kadar küçük ya. Tesadüfe bak.
Bana pek tesadüf gibi gelmedi. Seni görünce hemen gitmek istedi. Böyle bir gerildi sanki.
Ay saçma ama yine büyütmeye başladın ya. Tesadüf işte, ne olacak?
Yani hep ben suçluyum öyle mi? Hep Hakan suçlu.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.